Ve herkese arkadaşlar, bugün saatte 500 abone özel soru cevap yapıyoruz ve yanımda Murat Babili Muguli Pro var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar Murat'ın facecam'i yok.
Çok da
O yüzden sadece benim facecam'imi görüyorsunuz. Arkadaşlar şu an 533 aboneyiz tam tamına. 500 abone özel soru cevap biraz geç kaldı ama yapacak bir şey yok. Bu arada üstümde o ki kıyafeti hatırlayanlar var mı abi? 300 abone özel ki videoda da bu kıyafet vardı. O zaman keldim. O zamandan beri saçımı kestirmiyordum galiba ya.
uzak geldim.
Neyse arkadaşlar, bu arada destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum buradan. Vallahi 500 abone olma hedefimizi gerçekleştirdik. Ara tatil bitmeden bir hedefimiz vardı kardeşim Murat'la. Değil mi abi? Ne diyorsun?
Harbi aga.
Şimdi arkadaşlar sizlerden sorulara cevaplayacağız. Hadi bakalım Murat'ı hazırım kardeşim, gönder gelsin.
Abi ben okuyacağım. O cevaplayacak.
Aynen. Siz soruları şurada görüyorsunuz arkadaşlar.
Abi bir
Hadi bakalım sor, gönder gelsin.
abi ilk soru TPS'de en yakın arkadaş.
Arkadaşlar şimdi yaklaşık 4 sene oldu TPS oynayalı. <laughs> Videoyu uzatma çabaları.
<laughs> Fark ettik onu.
<laughs> Yani bilmiyorum. En sevdiğim arkadaşım diye ayırmıyorum. Yani bütün arkadaşlarımı en sevdiğim olarak sayıyorum yani.
Ya he. <laughs>
<laughs> Vallahi öyle yani şimdi. Ayırmıyorum. <laughs> Neyse. Yani herkesi severim yani. <laughs> Tamam abi. Ama en fazla en çok maça Berat'la çıktık yani.
Abi okuyorum.
Devam et kardeşim.
Evet. Diğer soru TPS tarihinde en iyi takım. Bu arada bence Osmanlı FC çok objektifim diye de eklemiş.
Vay, kesin Erdem sordu bu soruyu değil mi? Aynen. Osman şimdi TPS tarihindeki en iyi takım. Türkiye'deki mi dünyadaki mi demiş.
Tarihindeki demiş. TPS tarihindeki demiş.
Ha. Kardeş şimdi ben Avrupa'da çok bilmiyorum yani neler dönüyor. Liglerde falan değilim. Ama bilmiyorum. <laughs> Tabii ki de tarihin en iyisi Zurna Spor FKFC United.
<laughs> Harbi aga.
Yok. Arkadaşlar harbiden bu arada Avrupa'da çok deli olaylar dönüyor. Böyle bazen böyle Avrupa maçlarında oynuyorduk. Mesela geçen Efe'nin kanalında oynamıştı galiba, paylaşmamıştı. Herifler bayağı deli oynuyor ya. Bazen böyle tanınmış kişilerle maç atıyoruz. Böyle bir Türkiye'deki maçlarda kalitesi ayrı bir seviyede oluyor. Yani çok bilmiyorum Avrupa'daki takımlar ne iş ama harbiden bayağı deli takımlar var. Ama Türkiye'deki en iyi takım <laughs> tabii ki Nexus kardeşim, hadi bakalım.
Evet, diğer soru bu çok soru değil ama bizim için TPS TR takımları ilk 10 yapar mısın diyor.
Hayda. İlk 10 derken sıralama mı?
Bilmiyorum bak, ilk 10 yazmış.
Hayda oğlum. 10 tane takım. Şimdi bire bu arada şey bire Nexus diyorum tabii ki de Çerez. <laughs> 2'ye Eternal diyorum. Ezeli rekabet, ebedi dostluk. 3'e Galo diyeceğim. Bu arada Galo TPS'yi bırakacakmış arkadaşlar. 31 Aralık'ta son TPS videosu gelecek dediğini. Bilmiyorum neler dönüyor. Sonra Galo dedik. Başka bildiğim.
Hem 3 tane takım biliyor arkadaşlar.
<laughs> Başka ne var lan? Başka Homelander FC falan var ya. Bilmiyorum ki abi ondan.
İlk 10 da çok şey. İlk 10 nasıl bulacak adam?
Son. Sadece bizim ben bilmiyorsan araştır.
Bilmiyorsan araştır demiş.
Dur araştıralım kardeş gel. Aga şimdi ben çok Türkiye'de öyle büyük takım bilmiyorum yani bizim sunucu dışında. Yani ilk üç olarak Nexus, Galo, Eternal, sonra Morperix eskilerden falan vardı. Ha Ronix var. Ama dur bak 3 Galo 4 aynen dur.
İlk 5 yapabiliriz belki.
Bak ilk 3 Nexus, Galo, ay Nexus, Eternal, Galo. Sonra dördüncü Homelander, Homelander FC. Çünkü Homelander FC bayağı güçlüydü. Biz lig maçlarında falan biliyoruz. Sonra ama bu arada siz yorumlara yazın gerçekte 10 sıralaması nasıl olsun falan. Ben çok bilgi sahibi değilim o konuda. Sonra Ronix, sonra da Morperix diyorum. İlk altı böyle yani. Çünkü zamanında Ronix de bayağı güçlüydü yani böyle Kürşat, Batu, Eray falan ilk üçlüyle çıkıyorlardı.
Ama
Öyle. Diğer soru gelsin kardeşim.
abi, biri yani birden fazla soru olarak sormuş alt alta.
Tamam.
İlk sor bu arkadaşın ilk sorusu hatırladığın TPS'deki ilk arkadaşın.
Oo, hatırladığım ilk arkadaşım. Hatırladığım ilk arkadaşım. Bizim ekipten mi yoksa direkt ilk arkadaşım mı acaba?
İlk arkadaşın demiş.
Ha oğlum. İlk arkadaşım kim lan?
O zor abi, onu nasıl hatırlayacağım?
Hayda. Böyle bir görüntüler aklımda canlandı ama isimlerini hatırlamıyorum ya. Bizim ekipten ilk tanıştığım kişi Efe'ydi. Sonra Erdem'le tanıştım. Sonra işte öyle öyle tanışa tanışa bütün ekibi kurduk valla 30 kişi. Yani bizim ekipten bir tek ilk Efe'yi tanıyorum ya. Ondan önce kimi tanıdığımı hatırlamıyorum valla. Gönder gelsin kardeşim.
Sonra oda ve ekipman vlogu gelir mi demiş.
Vay aga, yani güzel bir böyle sistem kurabilirsek gelir. Yani şimdi de çekerim aslında ama gösterecek bir şey yok yani. Gelir ama.
Mouse tanıtıyor. Bir mouse'u.
<laughs> İşte burada halı var. Burada bilgisayar var falan. Gönder abi.
Diğerini sorayım mı?
Sor abi.
TPS'yi ne zamandır oynuyorsun?
TPS 2020'nin başlarından beri oynuyorum. 2019'un sonları da olabilir, bilmiyorum. Ama ilk ablamın tabletinden başladığımı hatırlıyorum. Yani 2019'un sonu olsa gerek.
Ve oynamaktan en zevk aldığın oyun.
Tabii ki de TPS abi.
TPS'de oynadığın, beraber oynadığın herhalde en iyi oyuncu kim?
Bak.
Karşı karşıya da olabilir.
Oo, karşı karşıyaysa bak geçen bu arada izlemeyenler izlesin. Scope'la falan oynadık. Onlar bayağı deli oynuyordu ama şimdi karşıdaki ise bak
Belki yan yana oynadığını da sormuş olabilir.
ha, birlikte oynadığımız eskiden Mami ile birlikte oynardık. Bak eskiden vardı Ronaldo Messi gibi Mami mi Kerem mi muhabbetleri falan vardı. O zamanları çok özledim bu arada. O zamanlarda hem Mami ile de oynayabilmiştim hem Kerem'le de oynayabilmiştim. Yani rakip olarak böyle yabancılardan hatırlamaya çalışıyorum.
Bence takım arkadaşı olarak sormuş.
Bilmiyorum. Takım arkadaşı olarak yani Mami oyunu bırakmasa Mami diyebilirdim ama Kerem diyorum ya. Kerem Scope'u falan VS'de yendiydi.
Abi, bu arkadaşın sorusu bitmiş. Şimdi o kişinin Baba Gamer XX Offer'ın sorusu.
<laughs>
Tayfun'la soru cevap ne zaman?
Oo kardeşim, Tayfun'un soru cevabı her zaman böyle bir abone sonra bir abone sonra falan diyoruz. Hep erteledik ama 1000 abone olduğumuz halde harbi yapacağız. Gönder abi soruyu.
Evet, o az önce alt alta yazan arkadaş iki tane daha alt alta yazmış.
Gönder abi.
Çektiğin en iyi video hangisiydi?
Haydi. Çektiğim en iyi video. Oğlum şimdi 496 tane video var. Ne olabilir lan? Yani şimdi en fazla izlenen Çan'ın videosu falan var.
Zor.
Sonra bizim o Ezeli de Rekabet Ebedi Dostluk'un editindeki video var. Neydi o? Nexus vs Osmanlı olsa gerek. O maç da bayağı iyiydi. 22'ye 22 mi bitmişti? Neydi? Böyle hayvanat gibi oynamıştık. Sonra Böyle 4 el boyunca son saniye golüyle uzatmaya gittiğimiz bir Nexus Barcelona maçı vardı. Vallahi bilmiyorum, hayvanat gibi efsane maçlar döndü. Ama bence en iyisi o 22-22 biten o şey. Deprem zamanında çekmiştik hatta videoyu. Aynen o. Hatta maçın başında saygı duruşu falan yapmıştık. Bayağı deli bir maçtı. Bence en iyi video oydu.
Abi, diğer sorusu da çektiğim videolarda en çok kim var?
Vallahi çektiğim videolarda en çok Berat var ya.
Yani Berat var.
Aynen. En fazla Berat'la sesliye girebildik.
Şimdi abi, YouTube sorularına geldik. TPS'de dünya geneli yerel e-spor takımı kurabilirsen kurar mısın? Neden?
Ya vallahi kurabilmem. Bir ara kurma hayallerimiz vardı. Hatırlıyor musun sen? Belediyeye gidip söyleyecektim bir ara.
<laughs> Yok.
<laughs> Ha, sen daha o zamanlar TPS'ye başlamamıştın doğru. Aga bir aralar harbiden öyle bir şey yapacaktık. Aslında düşünseniz böyle dünya genelinde bir e-spor turnuvası oluyormuş falan. Bayağı deli bir şey olurdu bu.
Sen kurma imkanın olsa diye sormuş.
Öyle bir turnuva olsa her türlü kurardık. Böyle Türkiye'mizi temsil etmek falan bayağı güzel olurdu. Yani vallahi kurma imkanı olsa kurardım vallahi. Güzel olurdu aslında. Hem böyle para ödüllü falan <laughs> turnuvalara da katılırdık. Gönder abi soruyu.
Abi birisi yine birden fazla soru sormuş. Nerelisin demiş. Yani,
Neresi Bilecikliyim abi.
evet, daha çok TPS videosu gelecek mi bunu? Yani gelecek.
Aynen, zaten kanalımız Minecraft, Bedwars, TPS öyle içeriklerine devam edecek.
Kaç yaşındasın?
Kaç yaşında? 13.
Bir yardımcıya ihtiyacım var mı? Video kapakları vesaire. Varsa bana güvenerek yapabilirsin demiş.
Vallahi kardeşim eyvallah. Ama yani ihtiyacım yok şimdilik. Kendim yapıyorum.
Evet. Senin için TR'nin en iyi oyuncusu kim demiş.
Haydi. Senin için TR'nin en iyi oyuncusu. Şu an mı?
Ne bileyim. Şu an herhalde. Şu an diye cevaplayalım.
Şu ansa şu ansa bir şey değil mi? TikTok'ta falan milyon kişi var kendisini TR1'de gösteren. Ama vallahi şu an aktif olarak geçen oynadığımız, hatta Murat sen de vardın. Zeus'la oynadık biliyorsun.
Ha.
O bayağı deli oynuyordu. Herif biz arkada maçı trollüyoruz. Herif 3v1 atıyordu.
Hayır bu arada söylüyorum. Bence Ahmet Kaya.
Vay yok hayır, yakışıklı güvenlik.
Oha yok. Konuşma büyüktür yakışıklı belki var.
O bu arada şey Manuş Baba editi gelecek. <laughs> Aynen onu Murat üşenmezse yapacak inşallah.
Ha evet. Yapacağım onu üşeniyorum.
Yani ya Vine falan da bayağı iyi oynuyor. Yani bilmiyorum. Ya Vine ve ya da şey olabilir. İşte lan herifin ismini unuttum. Neydi lan?
Zeus.
Ha Zeus Zeus tamam. Oğlum herifler saçma sapan isimler buluyor. Vallahi bilmiyorum. Milyon tane kişi tanıyor. Hepsi de değişik değişik isimler. Neyse devam et kardeşim.
Abi diğer soru YouTube'a nasıl başladı?
Bak YouTube'a çok saçma bir şekilde başladım biliyor musun? Şey böyle kendi kendime videolar çekiyordum. Sadece kendim izlemek için öyle hatıra olsun diye kalsın diye böyle videolar çekiyordum. Sonra ablam mı dedi ne dedi bunları paylaş falan dediydi herhalde. Öyle YouTube'a başlamış oldum. İlk video mesela fail'dı. Videonun yarısında sesim geliyordu ya. <laughs> Yani öyle saçma bir şeyinde YouTube'a başlamış oldum. Öyle hadi bakalım.
Abi bir tane yani salak yani demiş ki Kürt müsün?
Yani bu soruyu nasıl cevaplayacağım abi? <laughs> Abi nasıl <laughs> cevaplayacağım? Kardeş.
Bana sen aldın. Sen aldın bunu. Bu arada bu soruyu ben sordum.
Hayırdır kardeşim? Oğlum.
Onu da söyleyeyim. Bilmeyenler için.
Bu arada abone olursanız arkadaş kameraya hareket yaptım. Tamam geç devam edelim kardeşim.
<laughs> Bence de.
Kameraya hareket yaptım onu görelim.
Biri yine birkaç tane yazmış. Boyun kaç demiş ilk olarak.
Boyum, oğlum boyumu bayağıdır ölçmüyorum lan. Boyum, dur göstereyim kardeş.
1.70'lerde bir şeydi en son.
Baya şu an kameraya sığmıyorum. Şöyle göbeği. Oğlum baya Murat falan böyle benim bacağıma geliyor oğlum.
İşte arkadaşlar maksimum 1.70 falan.
<laughs>
<laughs> Abart, abartma lan.
Ben Murat'lar falan baya uzun. Oğlum 1.75 mi ne? Öyle civarda bir şey işte.
Ayak numaran kaç demiş.
<laughs> Kardeş. Şimdi burada <laughs> söyle abi.
Arkadaşlar isterseniz ben söyleyeyim. Bunu cevaplayabilirim. Neyse sen cevapla, senin videon.
Kardeş 42.
Yenir bu arada.
Oy afiyet olsun.
Kaç yaşındasın bir daha sormuş.
Zaten az önce cevapladım.
13.
Yo.
Bebelek.
Bebelak diyor ya.
Bebelek ne çünkü oğlum soruya bak.
Hayırdır kardeş lan sen kimsin? <laughs> Ne oluyor oğlum?
<laughs> Aynı ve kızlarının ayağını yalar mısın? 36,5 diye de eklemiş arkadaş.
Tövbe estağfurullah. Geçelim abi seri. <laughs>
<laughs>
Kardeş imanlıyız.
Bu arada arkadaşlar isterseniz ben cevaplayayım. Benim seç bence evet.
Oo, <laughs> bu arada bu video soru cevabı Murat'ın versiyonu olarak yapsın.
Ya bu arada bence Emo da evet de.
Yapalım mı? Onu yazın.
<laughs>
Yani soruları Murat cevaplasın. Ben sorayım. <laughs> Öyle değişik bir olay da yapabiliriz. Sor kardeşim.
Abi biri kaç santimdir?
<laughs> Ölçmedim. <laughs> Devam edelim.
<laughs> Arkadaşlar bunu da Emo için ben cevaplayayım. Arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam en son gördüğümde 2,5 falan.
<laughs> Yalnız görmüş kanka.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar biz Murat'la evlenmeden önce bir şeyler yapıyoruz ya.
Evet, ben kendim için cevaplayayım. 0,2 falan.
Şey kanka, uçtu kalem ucu kadar.
<laughs>
Büyüyünce büyür.
Bildim.
Neyse tövbe ya. Devam edelim.
Abi, Okşumo Gamer en sevdiğin yemek demiş.
Yalnız videonun başında ne kadar ciddiydik şimdi.
<laughs>
<laughs> Oğlum ne oldu? Kardeş en sevdiğim yemek, bu soruyu cevaplamayacağım.
O sorulardan sonra bir anda en sevdiğin yemek.
Bak bu soruyu cevaplamayacağım. Yorumlara yazın. Siz biliyorsunuz zaten. Yani doğru bilenleri sabitleyeceğim zaten, siz biliyorsunuz.
Abi zurna dürüm desene işte.
Devam abi.
Abi son soru. Hazır mısın?
Hazırım.
Sevgilin var mı?
<laughs> Böyle bir sessizlik oldu ya, komiğime gidiyor. Kardeş sevgilim yok.
Arka ya yalan atma, var oğlum. Var arkadaşlar.
Sıla.
<laughs> Ben yok muyum oğlum?
He var var. <laughs> Ben yok muyum oğlum? <laughs> Ben yok muyum oğlum? Evet arkadaşlar, yakında Murat'la evlenme vlog.
<laughs> Ama arkadaşlar bak bunu ciddi olarak söylüyorum. Ciddi söylüyorum.
Oo, ciddi söylüyor.
Vardı. 2 sene önce vardı.
Yo. <laughs> Yok abi yok.
Nasıl ya oğlum? Vardı işte.
Yani
Biliyoruz. 11 yaşındayken. <laughs> 5.
2 sene önceden
sınıfa gidiyordum.
bilmiyorum ki oğlum. Neyse boş ver. Siz yok sayın abi, bir şey olmaz.
Ya vardı oğlum işte. Haklama.
He, senden önce Fırat'la sevgiliydi. <laughs> Neyse aga.
Yok arkadaşlar, ciddi ciddi var.
Sorular bitti mi kardeş?
Bitti abi sorular.
Aynen şimdi arkadaşlar.
Son 5 soruda falan
Son 5 soru zaten zurnalandık ha. Arkadaşlar o zaman bugünlük videomuzda sonuna geldik diyoruz. Bir sonraki soru cevap 600 abone yapalım mı yapmayalım mı? Yazın yorumlara. Eğer yaparsak yine sizlere topluluktan yazarız arkadaşlar.
yaparız bence.
Sizler de oradan sorularınızı yazarsınız.
Discord'dan da yap. Yine ev falan.
Aynen Discord sunucumuzda da soru kanalı var. Oradan Everyan atarız. Sizlere duyururuz oradan da. Bu arada videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Sizi de ne oluyor lan?
<laughs>
Bir anda bak like atıp abone olmayı sizi de dövün. Neyse şimdi Discord sunucumuzun linki de açıklamada var. Bu arada 500 abone olduğumuz için de destek veren herkese de çok teşekkür ediyorum kardeşim. Allah razı olsun abone olduğunuz için. Hala abone değilseniz de bir aboneliğinizi alırım, değil mi? <laughs> Neyse kardeşler o zaman kendinize